Purvi artık sana tamamen güveniyor. Şimdi Virendra'nın kalbinde öyle bir kıskançlık ateşi yakacaksın ki Purvi ve Virendra bir daha asla mutlu olamayacaklar.
Kimdi o kadın? Ve neden zincire vurulmuştu? Anjali yenge onunla ne yapmayı planlıyor? O kadını Anjali yengenin elinden kurtarmalıyım. Ama onu nasıl kurtaracağım? Çünkü harabelerden nereye kaybolduğunu bilmiyorum. En yakın zamanda harabelere bir kere daha gidip onu aramalıyım. Onu mutlaka bulacağım. İyi de onu nerede ve nasıl arayacağımı bilmiyorum ki. Tanrım, yalvarırım o kadına yardım et. Lütfen bana da yardım et ki o kadını bulabileyim. İçimden bir ses çok zor bir durumda olduğunu söylüyor. Bunlar Buri'nin yanında taşıdığı ilaçlar değil mi? Bu bir taksi faturası. Demek ki biri taksi çağırmış. Bu faturada şoförün numarası var. Onu arayıp bilgi alabilirim. Belki o kadınla ilgili bir ipucu bulabilirim. Alo? Bayım, eski harabelerin oradan yolcu aldınız mı acaba?
Dün hasta bir kadınla birlikte iki kadın Taksim'e bindiler. Ama kim olduklarını bilmiyorum.
Ben sizden bir şey rica edebilir miyim? Bana onları nereye bıraktığınızı söyleyebilir misiniz? O yerin adresini verebilir misiniz?
Evet, olabilir. Ama neden soruyorsunuz?
Onlar benim akrabalarım da. Onlarla görüşmek istiyorum çünkü biri hasta. O yüzden söylerseniz sevinirim efendim.
Tamam. Adresi size mesaj olarak göndereceğim.
Tamam, peki. Lütfen çabuk olun. Lütfen. Tamam.
Alo?
Neredesin aptal kız? Bugün okulun yok mu?
Var, birazdan geliyorum.
İyi ama çok sert biri. Sınıfında hiç eğlenmiyorsun. O yüzden şimdi ne yapmak istiyorsan yap.
Hey!
Dur dur dur, versene şunu. Benim koltuğum. Kalk buradan.
Senindi. Ama artık benim koltuğum.
Günaydın arkadaşlar.
Başka yere geç.
Günaydın efendim.
Herkes yerine otursun. Yerlerinize geçin.
Karan, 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 Karan. Evet.
Hey, sıra sende.
Karan'dan güçlüsü yok. Boşuna uğraşmayın.
Karan'la uğraşan belasını bulur.
Ben hemen geliyorum Suda.
Baksana muhtar. Hadi gel de maç yapalım. Virendra Pratap Singh'in kolları ne kadar güçlüymüş göster bize. Gelsene.
Virendra, boş ver gitsin. Seni bilerek kışkırtıyor. Bırak konuşsun. Onun yüzünden boşu boşuna kolunu incitmeni istemiyorum. Boş ver lütfen. Bırak konuşsun lütfen. Virendra.
Karan, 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 Karan.
Kazandı, kazandı, kazandı.
Hiç sinirlenme. Onun yerine çikolata ye.
Gördünüz mü çocuklar? Onun kazanacağını söylemiştim. Onun çekiç gibi kolları var.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Etkinliğin tarihi belli oldu. Yarın yapılacak.
Vay canına.
Hadi gidelim. Güle güle muhtar.
Görüşürüz Muhtar.
Güle güle.
Görüşürüz.
Şu sosyal etkinlik de neymiş?
Sosyal etkinlik partisi demek Virendra. Alt ve üst sınıflar, öğretmenler, herkes katılacak.
Burası üniversiteden çok parti kulübüne benziyor. Buradakiler okumak yerine parti mi yapıyor?
Parti de yapıyorlar, okuyorlar da.
Aa, muhtar, Purvi benimle birlikte derneğe gelebilir mi? Yani diyorum ki Purvi uzun zamandır Piriyu'yla görüşmedi. Böylece birlikte zaman geçirmiş olurlar. Hem birkaç gün sonra Piriyu köydeki evine geri dönecek. O yüzden ben Purvi'yi yanıma alabilir miyim?
Evet tamam, sorun değil. Gidin.
Çok teşekkürler.
Ben artık gideyim. Hadi şunu bana ver.
Teşekkür ederim Suda. Piriyu bahanesiyle beni kurtardığın için minnettarım. Virendra'ya gerçeği söyleseydim gidemezdim. Teşekkür ederim.
Önemli değil Purvi.
Hadi gidelim hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.